Sayın Başkan, değerli Genel Kurul, Cumhurbaşkanlığı bütçesi içerisinde yer alan Diyanet İşleri Başkanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunuyorum. Cümle inananlar, inanmayanlar, mütedeyyin ve muhafazakar diye tabir edilip müminliği unutulanlar, hakka, hakikate, adalete, merhamete dahil olanlar ve bunu bir yaşam biçimi bilenler. Ben bu ülkede kendi inancımla eşit yurttaş olmak istiyorum. Ben de inananlardan biri olarak inancımı özgür bir şekilde yaşamak istiyorum diyenler, kimlik, cinsiyet, kültür ayrımı yapmaksızın hakkı, hakikati, adaleti yaşama indirgemeye çalışanlar. Hepinize sevgi ve saygılar, hepinizin gül cemaline aşk ile. 3 Mart 1924'te kurulmuş Diyanet İşleri Başkanlığı, lakin aslında 1424'te kurulmuş Şeyhülislamlık olarak. Aslında öyle de değil. Aslına bakarsanız Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı her kürsüye çıkanın diline pelesenk ederek devleti yaşat ki insan yaşasın diye söylediği ve oradaki devleti ceberrutluğa, tekçiliğe, ırkçılığa teşmil ettiği işte hafıza unuttum birden. Efendim? Evet, Şeyh Edebalı, teşekkür ederim. Şeyh Edebalı'nın Osmanlı'da ilk Şeyhülislamlık, ilk ilmi kamillik görevini yaptığını bilmek lazım. Sonra idam edilen biri var. Kadılıktan Şeyhülislamlığa aslında Şeyh Bedrettin, hiç adı anılmayan. Başka, bakınız, bu yıl içinde bulunduğumuz yıl UNESCO tarafından Sayın Başkan ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı ne yılı ilan edilmişti? Hacı Bektaş yılı, Ahi Evran-ı Veli yılı ve Yunus Emre yılı. Dört kitabın manasını okudum, ezber ettim. Aşka gelince gördüm bir uzun heceymiş. Tefsir edelim mi beraber? Dört kitabın manasını okudum, ezber ettim. Aşka gelince gördüm bir uzun heceymiş dedi Yunus. Bu aşka neyi dahil etti? İnsanı, cümle mevcudatı, kevni mekanı, kainatı bu aşka dahil etti. Siz ayrıştırıyorsunuz. Siz bu mevcudat içerisinde şu yoktur, bu yoktur, şu teröristtir, şu bölücüdür, şu inkarcıdır, şu olmadı. Bu münafıklıktır. İkide bir Yunus'tan, Mevlana Celaleddin'den söz edip de akabinde de ayrıştırma yapmak münafıklığın ta kendisidir. Ve bu münafıklığı başta dibe vuran politikaları, fetvaları ile dibe vuran DİB yapıyor, Diyanet İşleri Başkanlığı yapıyor. Bakın Diyanet İşleri Başkanlığı'na her konuda fetva veriyor. Maşallahu Teala. Her konuda.
Nedir? Efendim kadınlar kocalarınıza itaat edin fetvası. Efendim yoksulluğa takva ile cevap verin fetvası. Başka başka bir sürü fetvalar. Öğrenci için fetva, tütün için fetva, deniz ürünleri için fetva. Ya sevgili Diyanet İşleri Başkanı ve yetkilileri, bu memlekette yoksulluk, açlık, işsizlik ve din adını kullanarak vakıflarda eğitim yapan çocukların taciz edildiği yerler var. Her gün yolda, yolakta, sokakta kadınların taciz edildiği, tecavüze uğradığı bir ülke var. Sen bununla ilgili niye bir tane bir şey söylemiyorsun? Diyanet İşleri Başkanlığı yapısal bir sorun yaşıyor. Bakın, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda var olan her şeyi devlette görebilirsiniz. Dış işleri var, iç işleri var. Efendim bütün devletteki kurumlar mikro ölçekte yapılandırılarak Diyanet'in içine zerk edilmiş. Diyanet Güney Afrika'dan Sibirya'ya, Çin'i Maçin'den Amerika'ya kadar efendim misyonerlik görevi yapıyor. Ve bu misyonerlik görevini yaparken bakınız, çok kere söyledim, bir daha söyleyeceğim. 1876 yılında kabul edilen anayasa nedeniyle her yıl bütçe yapılıyor ve 146 yıllık bu bütçe yapımında Alevi inancına ve farklı inançlara bütçeden pay ayrılmıyor. Biraz önce Zeynel Vekilim Avrupa ülkelerinde ayrılmıyor dedi de burada böyle bir hakikat var ne yazık ki. Şimdi Romanların, sevgili Romanlar, Romanların, Arap Alevilerin, Kürt Alevilerin ana dilde ibadet ve ana dilde eğitim sorunu var. Romanca, Arapça, Kürtçe ibadet etmek yasaktır. Peki 72 millete bir nazarla bakmayan 40 yıl müderris olsa hakikatte asidir diyen Hünkar Hacı Bektaş'a övgüler dizen ve bu yılı Hünkar Hacı Bektaş yılı olarak kutlayan zihniyet nasıl oluyor, sen 72 milleti birbirinden ayrıştırıyorsun? Romanları, Kürt Alevileri, Arap Alevileri yok sayıyorsun. Şafii Kürtlerin inancı Hanefilikten farklıdır ve buradan ilan ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı asla ve kat'a Hanefi içtihatlarına göre inanç ve ibadet yürüten bir kurum değildir. Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Niye? Çünkü Ebu Hanife Abbasi Sarayı'na fetva vermediği, Abbasi Sarayı'nın zulmüne teslim olmadığı için işkenceyle katledilen, tarihin görüp göreceği en büyük direnişçi ve şehitlerden ve hakikatçilerden biridir. Aşk olsun ona. Şimdi Hanefi olacaksınız ve ikide bir saraya fetva vereceksiniz. Hanefi olacaksınız ve zulümden yana olacaksınız. Bu nasıl Hanefilik? Dolayısıyla Hanefilik de kirletilmiştir. Şafilerin inançlarıyla Hanefilerin inançları farklıdır. Bir Şafi bir Hanefi hocanın arkasında namaz kılmaz. Ama Hanefi hocalar Şafilere gönderiliyor ve arkasında namaz kılmaya zorlanıyor. Bu da bir zulümdür.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Tekke Zaviyeler Kanunu ve Diyanet İşleri Başkanlığı Kanunu ile bu ülkede Alevilik ve Şafilik yasaklanmış, tekke ve dergahlar kapatılmış, 12 ilim öğreten Şafii medreseleri de Kürtçe eğitim veren Şafii medreseleri de kapatılmıştır. Şimdi Veysel Baba diyor ki beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben sac mıyım? Bunu Diyanete söylüyorum, bunu hükümete söylüyorum. Senin inancın altın da benim inancım tunç mu? Senin inancın gümüş de benimki sac mı? Sana ne, ben hakikate ister niyazla giderim, ister namazla giderim, ister yürüyerek giderim, ister amudar kalkarak giderim. Sana ne? Bakınız deniyor ki cemevi var mıdır, cemevi var mıdır diye Diyanete soruyorlar. Diyanet hemen şöyle bir fetva veriyor. İslam'da bir tek ibadethane vardır, o da camidir diyor. Yalan söylüyor, bilmiyor. Çünkü Diyanet şecere-i mel'une, şecere-i mel'une, bu kavramı bir yere yazın arkadaşlar. Şecere-i mel'unenin zihniyeti üzerine ibadet, fetva, takva, ilim, kelam yürütmektedir. Biz şecere-i mel'uneyi Kerbela'da mahkum eden şecere-i hakikatçıyız biz. Hakikat siyasetten büyüktür. Ben burada siyaset konuşmuyorum, hakikat konuşuyorum. Onun için dedim ki dört kitabın manasını okudum, ezber ettim. Aşka gelince gördüm bir uzun heceymiş. Isılık oddadır, sacda değildir. Us baştadır, tacda değildir. Hakkı ister isen Adem'de ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir demiş Yunus. Şimdi bana ikide bir Hakk'a nasıl gideceğimi, nasıl ibadet edeceğimi, ya bakar mısınız bu ülkede arkadaşlar mezarlıklar yerle bir edildi. Bu ülkede çocuklar katledildi. Bu ülkede bir insanın cesedi kutunun içinde evladına gönderildi ve Diyanet bununla ilgili zerre kadar ses etmedi. İşte bu münafıklığın ta kendisidir. İşte bu dini tahrif etmenin ta kendisidir. İşte bu dini siyasete alet etmenin ta kendisidir. Diyanet ne yapmalıydı? Diyanet bir hakem kurum olabilir. Diyanet bir kurul olabilir ve bu kurulda bütün inançlar eşit temsil edilir. Bütün inançların eşit söz hakkı olur. Ancak böylelikle olabilir. Yoksa tek adamlık üzere bakın. Diyanet bir tek adamlık kurumudur. Aslında Diyanet'ten kopyalanmış bir cumhurbaşkanlığı vardır. Ve bu tek adam sistemi Türk halkından çok özür diliyorum. Bu tek adam sistemi Türk tipi Cumhurbaşkanlığı, Türk tipi başkanlık değildir. Zulüm tipi başkanlıktır. Ayıptır ya, Türk halkına yazık ya. Zulüm tipi başkanlığın adı Türk tipi başkanlık olur mu?
Osmanlı, Osmanlı arkadaşlar. Şalvarı şaltak Osmanlı, eğeri kaltak Osmanlı, ekende yok, biçende yok, yiyende ortak Osmanlı en büyük zulmü Türk halkına yaptı. Türkmen halkını sürüm sürüm sürümdürdü. Türkmen halkını toplu katliama tabi tuttu. Türkmen halkının inancını kabul etmedi. Ne zaman ki İttihat Terakki'de Türkler vardır dendi, aslında ileri bir adımdı ama İttihat Terakki işi ırkçılığa kadar götürdü. Bugün de neo İttihat Terakkicilik yapılıyor, yeni İttihat Terakkicilik yapılıyor. Sayın Başkan,
Buyurun.
teşekkür ediyorum Sayın Başkan. <clears throat> Şimdi sevgili İsmet Yılmaz burada yok. İsmet Yılmaz Sivas milletvekili bildiğim kadarıyla. Ya ben de bu dünyaya geldim sakinim, kalsın benim davam divana kalsın. Muhammed Ali'dir benim vekilim, kalsın benim davam divana kalsın. Yorulan yorulsun ben yorulmazam, dünya kadısından ben sorulmazam, hakikat makamından ben ayrılmazam, kalsın benim davam divana kalsın. Pir Sultan Abdal'ım dünya kovandır. Giden adil beyler gelen ihvandır. Hakikat divanı ulu divandır, kalsın benim davam divana kalsın. Ey insanlık, niye Pir Sultan'ın divanını kurmuyoruz? Ey insanlık gelin, 72 millete bir nazarla bakan, bütün halkların ve inançların hakkını teslim eden Pir Sultan'ın divanını kuralım, kardeşçe eşit yaşayalım. Herkes hakkını alsın, öbür tarafa kalmasın.